Bismillahirrahmanirrahim. Nahiv kitabımızın 8. dersinin tedribat alıştırmalar videosuyla tekrar birlikteyiz. El-evvelu birinci alıştırma. Beyyin fil ayatil kerimetil atiyeti edate şartı. Gelen ayeti kerimelerin içindeki şart edatını gösterin, açıklayın. Ve fi'le şartı ve alamete cezmihi, şart fiilini ve meczumluk alametini, cevap, şartın cevabını ve onun da yine meczumluk alametini gösterin alıştırması. Hemen bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Femen ya'mel mithqale zerratin hayran yerah ve men ya'mel mithqale zerratin şerran yara. Kim zerre miktarı hayır yaparsa onu görür ve kim de yine zerre miktarı şer yaparsa onu görür. Onun karşılığını görür ayeti kerimesi. Buradaki men şart edatımız, aynı şekilde buradaki men de şart edatımız. Bu iki ayrı cümle. Çünkü arada atıf vavi olan vav ile birbirine bağlanmış iki ayrı cümle. Sağdaki cümlemizin fi'lu şartı ya'mel ve sükun ile meczum. Cevabu şartı da yerah, yine aynı şekilde sükun ile. Gerçi bu yerah, evet, bu da yine sükun ile meczum diyelim buna. Sol tarafta da aynı şekilde ya'mel fi'lu şart ve yerah da cevabu şart olacak. Aslında hayran yerahu, biz bunu değiştirelim. Yani şimdi durulduğu zaman durum böyle. Normalde bu yerahu, durduğumuz zaman yera. Aslında burada meczumluk alameti illet harfi olan elifin hasfedilmesi. Bunda da aynı şey geçerli. İrabımızı bu şekilde yapalım. Çünkü hu'lar burada bana göre mef'ul olacak. Onu da belirteyim. İkinci ayeti kerimemiz فَمَنْ يَرِدِ اللّٰهُ اَنْ يَهْدِيَهُ. Kim birine hidayet vermek isterse, Allahu Teala kime hidayet vermek isterse, yeşra sadrahu lil İslam, onun göğsünü İslam için ne yapar? Genişletir. Burada men yine şart edatımız, yerid fi'lu şartımız ve sükun ile meczum ve yeşrah cevabu şartımız, o da yine sükun ile meczum olacak burada. Ve men yettekillâhe, yani kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa, yani Allah'tan sakınırsa, yec'al lehu, Allah onun için kılar, min emrihi yusran, işinde bir kolaylık kılar ona Allahu Teala. Burada men yine şart edatımız, yettaki fi'lu şart ve illet harfinin hasfiyle meczum, yec'al cevabu şart, o da yine sükun ile meczum olacak.
İn tusibike hasenetun, şayet sana bir iyilik isabet edecek olursa tesuhum, bu onların hoşuna gitmez ayeti kerimesi. Burada da tusibudan tusib olmuş. Fi'lu şart ve sükun ile meczum. Tesuh ise bizim cevabı şartımız, o da yine bakın burada sükun ile meczum olarak görünüyor sayın hocam. Gelelim ikinci alıştırmamıza. Ethani, ikinci alıştırma. İrbit beyne kulli cümleteyni minel cümelil atiye. Gelen cümlelerin içerisindeki bütün iki cümlelerin arasını bağla. Ne ile bağlayacağız? Mehme şart edatı olan mehme ile bağlayacağız ve gerekli bütün değişiklikleri de yapacağız. Örnekte olduğu gibi. Hemen örneğimize bakalım. Tuhfi, tuhfi gizliyorsun. Tuzhiru el eyyamu, yani günler onu açığa çıkarıyor. Mehme tuhfi, yani ne zaman gizlersen tuzhiruhul eyyam, günler onu açığa çıkarır. Burada tuhfi fi'lu şart oldu. Tuzhir de cevabu şart olmuş durumda. Biz de aynısını yapacağız. Mehme tekseb, ne zaman kazanırsan tehtac ilel mal, mala ihtiyaç duyarsın. Burada tekseb fi'lu şart, tehtac ise cevabı şart olacak. Mehme tecri, ne zaman koşarsan teş'ur bitta'abi, yorgunluk hissedersin. Tecri illet harfinin hasfiyle meczum fi'lu şart olacak. Teş'urda sükun ile meczum cevabı şart olacak. Mehme tefi bil mev'idi, yani ne zaman sözünde durmazsan yuhlif hu estikauhu, arkadaşların ona muhalefet ederler. Burada tefi fi'lu şart illet harfinin hasfiyle meczum, yuhlif cevabu şart sükun ile meczum olacak. Mehme te'ekul fil mat'ami, ne zaman lokantada yemek yersen teş'ur hissedersin bil cu'i bi sür'atin, hızlıca açlık hissedersin. Te'kül fi'lu şart ve sükun ile meczum, teş'ur ise bizim neyimiz olacak? Cevabı şart ve sükun ile meczum olacak. Mete tekud es-seyyarete bi sür'atin, yani ne zaman arabayı hızlıca sürsen tasil müteahhiran, Geç ulaşırsın. Burada da yine tekudu fi'lu şart ve sükun ile meczum, tesil cevabu şart ve sükun ile meczum olacak. Gelelim üçüncü alıştırmamıza. Es-salisu, üçüncü alıştırma. İrbit beyne kulli cümleteyni minel cümelil atiye. Gelen cümlelerden ikisinin hepsindeki iki cümlenin arasını bağlayacağız. Ne ile? Ma ile bağlayacağız. Ma ne anlamına gelen gayri akiller için kullanılan bir şart edatıydı ve gerekli değişiklikleri de yapacağız örnekte olduğu gibi. Bakalım. Ma tukaddim li nefsike, yani nefsin için neyi ikramda bulunursan tecid sevabehu, yani kendin için neyi işte önde gönderirsen onun sevabını bulursun anlamına gelen bir cümle burası da. Ma şart edatımız, tukaddim fi'lu şart ve sükun ile meczum, tecid cevabu şart ve o da yine sükun ile meczum olacak. Ma tüşahid minel menaziril cemile, yani güzel manzaralardan neyi izlersen yudhil ala nefsike surura, senin yudhil ala nefsike es-sururu, senin bedenine bir sevinç, bir neşe girer. Buradaki tuşahid fi'lu şart ve sükun ile meczum, yudhil cevabu şart ve sükun ile meczum olacak. Ma tukaddim min hayrin, hayır olarak neyi sunarsan tenel cezaehu, onun mükafatına erersin, onun karşılığına erersin. Tukaddim fi'lu şart ve sükun ile meczum, tenel cevabu şart ve sükun ile meczum olacak. Ma tez'um min kavlin, ma tez'um min kavlin, yani söz olarak neyi iddia edersen yehtac ila delilin, bir delile ihtiyaç duyar. Söz olarak neyi iddia edersen bir delile ihtiyaç duyar şeklinde yine bir şart cümlesi burada kurgulamış olduk. Burada tez'am fi'lu şart ve sükun ile meczum, yehtac ise cevabu şart ve sükun ile meczum olacak. Ma tumaris minel el'abir riyadiye, spor oyunlarından hangisini antrenman yaparsan yufid cismeke ve akleke, senin aklına ve bedenine fayda verir olacak. Burada da tumaris fi'lu şart ve sükun ile meczum, yufid cevabu şart ve sükun ile meczum olacak. Ma teşteri minet taami, yemeklerden neyi satın alırsan tut'im bihi duyufeke, onunla misafirlerini doyurursun. Burada da teşteri illet harfinin hasfiyle meczum fi'lu şart olacak. Tut'im ise sükun ile meczum cevabı şartımız olacak. Errabi'u, dördüncü alıştırma.
Beyyin nev'a men fil cümelil atiye. Gelen cümlelerin içerisindeki menin çeşidini söyleyeceğiz. Yani bu men soru edatı olan men mi ya da ismi mevsul olan men mi, o da olabilir. Yoksa şart edatı olan men mi? Şimdi ona bakacağız. Men yef'alu hâzâ, bunu kim yapıyor? Bunu kim yapıyor? Buradaki men soru edatı olan men. Yani meni istifhamiye diyebilirsiniz. Men yef'al hâzâ, bunu kim yaparsa yestahik el mükafeete, ödüle hak sahibi olur. Buradaki men şart edatı olan men, yani meni şartiye de diyebilirsiniz aslında. Men yettekillâhe, yani kim Allah'tan korkarsa yuveffikhullahu fi amelihi. Allah onu amelinde muvaffak kılar. Buradaki de yine şart edatı, fi'lu şart, illet harfinin hasfiyle meczum ve cevabu şart sukun ile meczum. Bu da fi'lu şart, bu da cevabu şart idi. Men yestati'u, kim güç yetirebilir? En yesbeha, yüzmeye, tahtel mâi, suyun altında yüzmeye kim güç yetirebilir? Bu da yine meni istifamiye, soru edatı olan men. Men hazze, yani kim kesti? Fer'a şecara, ağacın dalını kim kesti? Bu da yine meni istifamiye, soru edatı olan men olacak Arapçada. Tabi soru edatı da olsa, ismi mevsul de olsa, şart edatı da olsa men her zaman akıl sahipleri için kullanılıyor. Bunu kesinlikle unutmayalım. El hamisu, 5. alıştırma. Beyin nev'a ma fil cümelilatiye. Bu sefer aynı şeyi ma için yapacağız. Soru edatı ma olabilir, ismi mevsul ma'sı olabilir, olumsuzluk ma'sı olabilir ve şimdiki konumuz olan şart edatı olan ma olabilir. Bakalım. Ma hâze, bu nedir? Burada edatu istifham, soru edatı olan ma'yı görmekteyiz. Ma tekaddemet ummetun illa bil ahlakil kerime. Yani ümmet sadece ahlakta, cömert ahlakta ilerlemiş. Buradaki ma, ma'un nafiye, olumsuzluk ma'sı. Ma tunfik fi sebilillahi, Allah yolunda ne infak edersen, yemhullahu bihi min seyyiatike, Allah onunla senin günahlarını siler. Buradaki ma konumuz olan şart edatı olan ma, tunfik fi'lu şart, yemhu da cevabu şart ve illet harfinin hasfi ile burada meczum olmuş durumda. Es-sadisu, 6. alıştırma. Beyin nev'a mete, mete'nin ve eynenin de gelen cümlelerdeki çeşidini söyleyeceğiz. Bunların da soru edatı olanları var, şart edatı olanları var vesaire. Mete arefe el Avrupiyyune sana'atel verak.
Avrupalılar işte kağıt sanatını ne zaman öğrendi? Buradaki mete soru edatı olan mete. Mete tehdur, ne zaman gelirsen tecid ma turidu, istediğini bulursun. Buradaki mete şart edatı olan mete. Tehdur fi'lu şart ve sükun ile meczum. Tecid cevabu şart ve sükun ile meczum. Eyne tezhebu, nereye gidiyorsun? Eyne tezhebu, nereye gidiyorsun? Eyne burada edatu istifham, soru edatı olan eyne. Eyne ma tezheb fil gâbe, ormanda nereye gidersen git, tera görürsün dubben bir ayı, ev vahşen veya vahşi bir hayvan görürsün. Burada eynema şart edatı olan eynema, tezheb fi'lu şart ve sükun ile meczum, tera cevabu şart ve illet harfinin hasfi ile meczum olacak. Es-sabi'u, 7. alıştırma. Kâlet şairu, şair dedi ki, وَمَنْ يَكُ ذَا فَضْلٍ, kimde bir fazilet varsa, feyebhal bi fadlihi ala kavmihi, ve kavmine karşı da bu faziletinden cimrilik ederse, yüstagne anhu, yani ondan müstagni kılınır ve yuzmem yerilir. Şimdi ne yapacağız? Bu beyitle alakalı ne yapacağız ona bakalım. Öncelikle şart edatını göstereceğiz. Fi'lu şartı göstereceğiz ve cevabu şartı göstereceğiz. Buradaki şart edatı men olacak ve yeku, sayın hocalarım, yeku burada fi'lu şart, yebhalde cevabu şart olacak. Aslında men yeku zâ fadlin feyebhal bi fadlihi ala kavmi yustagne anhu ve yuzmam. Burada şeyimizi değiştirelim. Şimdi baktığımız zaman şu atıf harfi olan F ve şuradaki de atıf harfi olan vav ise eğer ki muhtemelen öyle. O zaman burada fi'lu şart hem yeku hem yebhal, cevabu şart da hem yustagne hem de yuzmem olacak bana göre sayın hocalar. İkinci olarak da altı çizili olanı irab edeceğiz. Bakalım. Fadlin burada muzafın iley, ze ismu işare. Burada ze esma'u sitteden ebun ehun hamun fuzu. Oradaki ze bu. Fadlin burada muzafın iley mecrurun bir kesre olacak. Bir harfi cer kesre üzere mebni. Fadli ismun mecrurun bil kesre bi'den dolayı fadli muzafhi burada muzafın iley olacak. Yüstagne de istagne yestagni yüstagne müstagni. Bu muhtemelen sayın hocalarım, bu muhtemelen sonundaki illet harfinin hasfiyle meczum bir fiili muzari olacak. Yüstagne.
Ethamin 8. alıştırma. Ekmil bi edati şartın münasibetin, uygun şart edatıyla tamamla alıştırması. Bakalım. Tusafir fis sehrai, yani çöllerde yolculuk yaparsan tasil müt'aben, yani yorgunluğa ulaşırsın. Buraya meta getirelim. Meta tusafir, ne zaman çöllerde yolculuk yapsan yorgunluğa ulaşırsın. Buraya meta getirelim. Yehulle sayfu tukthir el fevakihu. Yani meyveler çok ol. Yaz mevsimi geldiğinde meyveler, buna meta diyelim. Yine meta yehulle, bunun da yine sonunda illet harfi hasfedilmiş. Ve tukfirde cevabı şart olacak. Tede'ahu fi ceybike te'men aleyhi, yani neyi koyarsan cebine ya da ne koyarsan cebine ondan emin olursun. Buraya ma diyelim. Ma teda'hu fi ceybike te'men aleyhi. Testa'id lirrihleti, ne zaman yolculuğa hazırlanırsan nezheb me'an, beraber gideriz. Buraya meta'de olur, eyneme de olur. Nereye yolculuğa hazırlanırsan beraber gideriz. O da olur. İkisi de olur buraya. Tedhul el gâbete, ne zaman ormana girsen tüşahit aceben, garip şeyler görürsün. Buraya meta diyelim. Tehuzze fer'a şecere bil mudiye, yani ne zaman ağacın dalını mudiye büyük bir bıçakla satırla kessen yani kesir bir süratin hızlıca kırılır. Buraya da yine meta'yı ne yapalım? Kullanmış olalım. Et-tasi'u 9. alıştırma. E'rib ma tehtehu hattun, altı çizili olanları irab edeceğiz. Önce bir bakalım. Eyne ma tusafir, nereye yolculuk yaparsan tecid estika'e, yani estikaen arkadaşlar bulursun. Mete testagfirillâhe, ne zaman Allah'tan bağışlanma dilesen tecidlallâhe gafuran rahimen, Allah'ı bağışlayıcı ve merhametli bulursun. Mehme tecri bi süratin, yani ne zaman hızlıca koşsan yesbikke Halid, Halid seni geçer. Burada eynemeye şart edatı diyelim ve sükun üzere mebni. Tusafir fi'lu şart ve sükun ile meczum. Vel failu damiri müstetir takdiruhu ente. Bunun faili gizli bir ente zamiri. Tecid de burada cevabı şart olacak ve yine sükun üzere meczum. Tecidin de faili yine gizli bir ente zamiri olacak. Mete şart edatı. Edatu şart cazim. Aynı şekilde eynema da öyle edatu şartın cazimin. Mehmede yine edatu şartın cazimin olacak. Testagfir fi'lu şart ve sükun ile meczum, içinde gizli bir ente faili var. Allah onun mef'ulü bihi, lafzu celal. Tecid cevabı şart ve sükun ile meczum, içinde yine gizli bir ente faili var. Allah de onun yine mef'ulü bihi mansubun bil fetah olacak. Mehme Ne zaman tecri bi süratin hızlıca koşsan, mehme yine edatu şart cazim sükun üzere mebni. Tecri burada fi'lu şart ve illet harfinin hasfiyle meczum. İçinde gizli bir ente faili var. Yesbik ke, yesbik fi'lu cevabu şart ve sükun ile meczum. Burada ke mef'ulü bi muttasıl mansup zamir fi mahalli nasb. Halidun da yesbik'in haberi faili olacak. Ona da failun merfun biddamme demeyi unutmayalım. Evet, böylelikle 10. alıştırmadayız. 8. Dersimizin tedribatının son alıştırması. Kâle Resulullah aleyhissalatu vesselam, Peygamber Efendimiz dediler ki men yeridillahu bihi hayran, yani Allah kimin için bir hayır dilerse yufekkihu fiddin, onu dinde fakih kılar hadisi şerifi verilmiş. Ne yapacağız? Bu hadisi irab edeceğiz. Bakalım. Men ismu şart cazim ya da edatu şart cazim ikisi de olur. Sükun üzere mebni. Yerid burada fiili fi'lu şart ve meczum bir sükun. Allahu failun merfun bid damme. Bir harfi cer kesre üzere mebnihi. Burada muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Hayran mef'ulü bi mansubun bil fetaha. Yufekkih cevabu şart ve sükun ile meczum. Hu burada yufekkih, yufakkihin faili gizli bir huve zamiri. Hu burada mef'ulü bi fi mahalli nasb olacak. Fi harfi cer sükun üzere mebni. Eddini de ismun mecrurun bil kesre olacak. Evet, böylelikle 8. dersimizi tamamlamış olduk. İnşallah gün içerisinde 9 ve 10. dersleri de kısmet olursa çekmeyi planlıyorum. Bugün en azından bir 5 videoyu inşallah sizlerle buluşturacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum Sayın Hocam. İnşallah görüşmek üzere.